Peki çıkarılan isyanlar neler? Bu isyanlara baktığımızda bir İstanbul hükümet tarafından çıkarılan isyanlar, bunlardan birisi Anzavur, bir başka ifadeyle Kuvayi Muhammediye. Yani nedir? Dini bir nitelik, dini bir karakter kazandırılarak olaya, siyasi bir olaydır bu. Siyasi olaya dini bir nitelik kazandırılarak taraftar toplanmak istenmiştir. Bu isyan e, Balıkesir ve çevresinde çıkmıştır ve e, çıkarılan bu isyan Kuvayi Milliye Birlikleri tarafından bastırılacaktır. Bu isyanı İngilizler de desteklemişlerdir. Neden? E, Boğazlar bölgesindeki hakimiyetlerini güçlendirmek için. Yine bir diğeri Kuvayi İnzibatiye ayaklanması, bir başka ifadeyle bakın yine ne var? E, dini bir sıfat kullanılmış hilafet halifelik ordusu ayaklanması İzmit ve çevresinde çıkarılan bir ayaklanmadır. E, yine bu ayaklanmayı da e, İngilizler desteklemişlerdir. Neden? T B M M'nin Boğazlar bölgesinde hakimiyet kurmasını engellemek için. İstanbul hükümeti ve işgalci kuvvetlerin kışkırtmasıyla çıkarılan isyanlar var ki bu isyanlar e, aslında bir kısmı T B M M açılmadan önce de başlamıştır, e, yaşanmıştır. E, T B M M döneminde de e, hedef T B M M haline getirilmiştir. Ve e, Türkiye'nin birçok yerinde bu isyanların çıktığını görmekteyiz. İşte Bolu, Düzce, Hendek ve Adapazarı ayaklanması var. Yozgat'ta Çapanoğulları ayaklanması var. Konya'da e, Delibaş ayaklanması var. E, <clears throat> Bayburt'ta Şeyh Eşref ayaklanması var. Güneydoğu'da Koçgiri ve yine e, Urfa'da Milli Aşireti ayaklanması var. Bu isyanlar genellikle o bölgelerdeki milli kuvvetler veya bir başka ifadeyle Kuvayi Milli Kuvvetleri tarafından bastırılmıştır ki bu kuvvetler içerisinde de en güçlü olanı e, yine o, e, <clears throat> kendisi de daha sonra bir isyancı durumuna düşen Çerkez Ethem'in başında bulunduğu Kuvayi Seyyariye, yani seyyar kuvvetlerdir. Azınlıkların çıkardıkları isyanlara baktığımızda Ermeniler, Ermeniler nerede? Özellikle Doğu Anadolu bölgesinde isyan çıkardılar. Neden? Ee, Sevr Barış Anlaşması'na göre bölgede bir Ermenistan devletinin kurulması e, kararlaştırılmıştı. Ermeniler de bu devletlerini kurabilmek için nedir? Bölgede isyan etmişler. E, Ermenilere karşı Erzurum'da bulunan on beşinci Kolordu Komutanı Kazım Karabekir bir harekat düzenleyerek e, bu isyanı bastırmıştır. Özellikle Doğu Karadeniz bölgesinde e, çıkarılan isyan Pontus Rum isyanı ki bu dönemde çıkarılan isyanlar içerisinde en uzun süreli isyan Pontus Rum isyanıdır. bin dokuz yüz on dokuzdan bin dokuz yüz yirmi üç yılına kadar bu isyan devam etmiştir. Amaçları bölgede e, bir Pontus Rum devleti kurmaktı. E, yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin emriyle bölgede nedir? Merkez ordusu oluşturulmuş Nurettin Paşa komutasında ve Rumlara karşı gerekli tedbirler alınmıştır. Kuvayi Milliye yanlısı olup sonradan ayaklananlar. E, şimdi Mondros Ateşkes Antlaşması sonrasında işgaller başlayınca e, o dönemin kanun kaçakları, asker kaçakları, e, bunların hepsi ellerindeki güçleriyle birlikte e, düşmana karşı mücadele başlatmışlardır. E, ve bunlar topladıkları askerlerle veya adamlarıyla gerek Batı cephesinde gerek Güney cephesinde e, işgalci devletlere karşı mücadelede bulunmuşlardı. Fakat e, bunların genelinin e, oluşturduğu kuvvetlere Kuvayi Milliye denir, milli kuvvetler. Fakat bunlar genel itibarıyla başlarındaki liderlerinden emir alırlardı. E, bunlar düzensiz ordu birlikleriydi. E, gerekli durumlarda ihtiyaçlarını zorla halktan karşılarlardı. E, ve yine bunlar e, düşmanı Anadolu'dan atamadılar. Milli mücadeleyi başarıya ulaştıramadılar. Vatanı düşman işgalinden kurtaramadılar. Ve bütün bunlara rağmen devlet otoritesiyle de bağdaşmayan faaliyetlerde bulundular. Biraz önce söylediğim gibi. Neydi işte? İhtiyaçlarını zorla halktan karşılama ya da suçlu gördükleri kişileri kendi usullerince cezalandırma gibi. İşte bunların sonucunda Türkiye Büyük Millet Meclisi bin dokuz yüz yirmi yılının sonlarına doğru e, Batı cephesinde düzenli ordunun kurulmasına karar verilmiştir. Ve e, düzenli ordunun kurulmasıyla birlikte bu Kuvayi Milliye Birliklerinin de düzenli ordunun emrine girmeleri istenmiştir. Ve bunlar içerisinde bazıları düzenli ordunun emri altına girmek istememişlerdir. E, ve bunlar isyan etmişlerdir ve bunların başında Demirci Mehmet Efe gelir. Yine e, Kuvayi Milliye denilince bunların öncülerinden birisi de Çerkez Ethem'dir. Çerkez Ethem özellikle o dönemdeki isyanların bastırılmasında e, çok etkili olmuştur. Ve diğer e, Kuvayi Milliye şeflerinden veya liderlerinden Çerkez Ethem'i ayıran özelliği Çerkez Ethem daha önce Osmanlı ordusunda subaylık yapmış olmasıdır. Bu onun için bir avantajdı ve onun birlikleri diğerlerine göre daha intizamlı birliklerdi. Onun için düşmana karşı da, iç isyanlara karşı da en e, başarılı mücadeleleri Çerkez Ethem vermiştir. Ancak o da Batı cephesinde düzenli ordunun kurulma aşamasında düzenli ordu e, birliklerinin emri altına girmek istememiş ve isyancı durumuna düşmüştür. Peki Türkiye Büyük Millet Meclisi çıkan bu isyanlara karşı ne önlemler aldı? Aldığı önlemlere baktığımızda işte çıkarılan bir kanun ne? Hıyaneti Vataniye Kanunu. Yani vatana ihanet edenleri cezalandırma kanunu çıkarılmıştır. Ve bu kanunu uygulamak için de ne yapılmıştır? İstiklal mahkemeleri kurulmuştur. İstiklal mahkemelerinin dönem dönem kurulan olağanüstü hal mahkemeleri olduğunu görmekteyiz. Meclisin açılmasından sonra E, çıkarılan bir kanunla e, bu mahkemeler e, kurulmuştur. İşte önce asker kaçaklarını e, ve isyancıları cezaland-, e, önce asker kaçaklarını, daha sonra da işte isyancıları cezalandırmak için e, bu mahkemelerin kurulduğunu görmekteyiz. Daha sonraki süreçte de inkılaplar karşıtı hareketlerin cezalandırılması için yine istiklal mahkemeleri kurulmuştur. İsyanlarda İstanbul hükümetinin de rolü olduğu için bu süreçte İstanbul'la haberleşmeler kesilmiştir ve e, Kuvayi Milliye tamamen kaldırılarak ne olmuştur? Düzenli orduya geçiş gerçekleşmiştir. Bu süreçte baskıyla İstanbul'da e, Şeyhülislam'a baskı yapılarak hazırlatılan ve İngilizler tarafından Anadolu'da dağıtılan fetvalar var. Bu fetvalara göre işte nedir? Anadolu'daki milli mücadele nedir? E, hilafet ve saltanat karşıtı bir harekettir. Onun için T B M M'ye isyan edilmesi, T B M M'nin desteklenmemesi gerekir. İşte bu durum karşısında da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin almış olduğu e, tedbir, önlem şu olmuştur. Ankara'da bulunan Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi'ye karşı fetvalar hazırlatmıştır. Yani e, Anadolu'daki milli mücadele vatanın düşman işgalinden kurtarılmasına yöneliktir. Hilafet ve saltanat karşıtı bir hareket değildir. Buna yönelik Ankara Müftüsü tarafından fetvalar hazırlanmıştır. Ee, yine bu süreçte Anadolu Ajansı kurulmuştur. Bir haber ajansı. Neden bunun kurulmasına ihtiyaç duyulmuştur? Ee, o dönemde milli mücadeleyle ilgili gerek halkın gerekse e, o dönemdeki işte milli mücadeleyi yürüten kadroların, cephedeki komutanların doğru haber almasını sağlamak, e, İtilaf devletlerinin yanlış propagandalarını engellemek amacıyla Anadolu Ajansı kurulmuş ve faaliyetlerine başlamıştır ve Anadolu Ajansı günümüzde de nedir? Faaliyetlerini devam ettiren e, kuruluşlarımızdan birisidir. E, birinci Meclis döneminin önemli gelişmelerinden birisi de Sevr Barış Anlaşması'dır. Birinci Dünya Savaşı'nı sona erdirecek barış anlaşmalarının esasları on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuz tarihinde toplanan Paris Barış Konferansı'nda belirlenmişti. Ve Paris Barış Konferansı'nda İtilaf Devletleri e, diğer yenilen devletlerle, işte Almanya ile, Avusturya ile, Bulgaristan'la, Macaristan'la yapılacak barış anlaşmalarının esaslarını belirlemişlerdi. Ancak Osmanlı Devleti'nin topraklarını paylaşma konusunda anlaşamadıkları için Osmanlı Devleti ile yapılacak barış anlaşmasını sonraya bırakmışlardı. Nihayet bunlar kendi aralarında yapılacak barış anlaşmalarının anlaşmasının esaslarını belirlediler. Yani kısaca Osmanlı Devleti'nin topraklarını paylaşma konusunda anlaştılar. Ee, çok uzun e, maddelerin yer aldığı e, Sevr Barış Anlaşması'nı Paris yakınlarındaki Sevr kasabasına davet ettikleri Osmanlı delegelerinin, temsilcilerinin önüne koydular. Yaklaşık dört yüz elli maddelik bir e, anlaşma metni hazırlamışlardı. Osmanlı temsilcilerine dediler ki aha anlaşma imzalayın.
Fakat Osmanlı delegeleri bu anlaşmayı e, kabul etmek istemediler. Çünkü anlaşma Osmanlı Devleti'nin yok olması anlamına gelmekteydi. Çok ağır hükümler, şartlar taşımaktaydı. Osmanlı delegelerinin anlaşmayı imzalamaması üzerine İtilaf devletleri Yunanlıları saldırıya geçirttiler ve Yunanlılar Batı Anadolu bölgesindeki işgal alanlarını batıdan doğuya doğru genişletmeye başladılar. İşte bunun sonucunda Osmanlı delegeleri mecbur kaldılar. Bu anlaşmayı Paris'te e, imzaladılar, Sevr kasabasında geldiler. Fakat anlaşmanın uygulanması her şeyden önce neye bağlıdır? Osmanlı Anayasası'na göre e, meclisin onayına bağlıdır. Fakat İtilaf devletleri e, meclisi dağıtmışlardı. Dolayısıyla Sevr Anlaşması'nın hukuki geçerliliği olmayacaktı ve olmamıştır. E, onun için Sevr Barış Anlaşması ölü doğmuş bir anlaşma olarak kabul edilmekte ve uygulanamaması yönüyle de daha önce Osmanlı Devleti'nin Rusya ile yapmış olduğu ve uygulanamayan Ayestefanos Anlaşması'na benzetilmektedir. Peki bu kadar ağır şartlar taşıyan, uygulama imkanı da olmayan e, Sevr Barış Anlaşması'nda neler vardı? Sevr Barış Anlaşması'nın kısaca maddelerine baktığımızda Sevr Barış Anlaşması'nın maddeleri içerisinde e, sınırlar, yeni e, Osmanlı Devleti'nin sınırları ne olacaktı? Veya Osmanlı Devleti'nin toprakları nasıl paylaşılmıştı? Osmanlı Devleti'nin topraklarının paylaşılmasına baktığımızda Doğu Trakya, yani Edirne, Kırklareli, Tekirdağ ve Batı Anadolu bölgesi, İzmir ve çevresi Yunanistan'a bırakılacaktı. Ee, Güneydoğu Anadolu bölgesi Mardin, Urfa, Antep ve Suriye'ye kadar olan yerler ki Suriye dahil nedir? Ee, Fransa'ya bırakılacaktı. Ee, Osmanlı toprağı olan e, Arap Yarımadası ve Musul, Irak e, İngilizlere bırakılacaktı. Güneybatı Anadolu bölgesi, yani bizim nedir? Antalya, Muğla, Konya ve buna bağlı olarak e, ta Uşi Anlaşması'yla kaybetmiş olduğumuz, daha doğrusu geçici olarak İtalyanlara bıraktığımız yönetimini on iki ada vardı. on iki ada ve çevresindeki adalar İtalya'ya bırakılacaktı. Peki başka? Ege adaları Yunanistan'a verilecekti. Doğuda bir Ermeni ve Kürt devletleri kurulacaktı. Peki Osmanlı Devleti'ne ne kalacaktı? Osmanlı Devleti'ne işte Sivas'ın biraz doğusundan itibaren e, İç Anadolu bölgesinin bir kısmıyla Batı Karadeniz bölgeleri Osmanlı Devleti'nin toprağı olarak kalacaktı. Dolayısıyla koca bir Osmanlı Devleti'nden, Osmanlı İmparatorluğu'ndan e, Anadolu'nun bugünkü e, sahip olduğumuz Türkiye topraklarının yaklaşık dörtte biri kadar kısmı Osmanlı toprağı olarak kalacaktı.
E peki başka ne maddeleri vardı? Başka maddelerinden birisi de şuydu. Ee, İstanbul'la ilgili olan maddesi neymiş? Ee, İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti olarak kalacak ama şart var. Neye bağlamışlar bunu? Ee, eğer Osmanlı Devleti azınlıkların haklarına riayet ederse kalacak. Eğer azınlık haklarına riayet edilmezse e, İstanbul'da ne yapılacaktı? Ee, Osmanlı Devleti'nden alınacaktı. Yani bu şu anlama gelmekteydi. Mutlaka azınlıklarla ilgili bir olay çıkacak ve bunu bahane ederek İtilaf Devletleri ne yapacaklar? Ee, İstanbul'u Osmanlıların elinden alacaklardı. Askeri alanla ilgili maddeler, maddesi şuydu. Ee, Osmanlı Devleti ağır silahlar bulunduramayacak. Osmanlı ordusunun mevcudu elli bin yedi yüzü geçmeyecek ve bunlar jandarma kuvvetleri olacaktı. Yine ekonomik hükümlerine baktığımızda ekonomiyle ilgili olarak da ne vardı? Ee, Osmanlı Devleti'nin maliyesi İtilaf devletlerinin kontrolünde olacak ve kapitülasyonlar da yine genişletilerek devam edecekti. Kısaca e, Sevr Barış Antlaşması ile Osmanlı Devleti her alanda etkisiz hale getirilmişti. Sevr Barış Antlaşması ile Osmanlı Devleti İtilaf Devletleri'nin denetimi altına girmiş, Boğazlardaki denetimi sona ermiş, askeri gücü sınırlandırılarak savunmasız hale getirilmiş, ekonomik bağımsızlığını ise tamamen kaybetmişti. Ee, Sevr Barış Antlaşması'nı e, onaylanması veya kim onayladı? Osmanlı Mebusan Meclisi yoktu. Ve Sevr Barış Antlaşması'nı o dönemdeki e, Başbakan, e, son e, Osmanlı'daki e, nedir? Hükümet Başkanı Damat Ferit Paşa, Sadrazam Damat Ferit Paşa. Onun e, emekli devlet adamlarından, eski üst düzey yöneticilerden, bürokratlardan oluşturduğu bir heyet ve bu heyete Şurayı Saltanat adı verilmiştir. E, buna onaylatılmıştır. Halbuki bu heyet meclis yerine geçmeyecektir. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi de ne yapmıştır? E, Sevr Barış Antlaşması'nı kabul etmemiştir. Kabul etmediği gibi Sevr'i kabul edenleri de vatan haini ilan etmiştir. Dolayısıyla Sevr Barış Antlaşması uygulanamayacak ve bu antlaşmanın imzalanması Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni oluşturan milletvekillerinin mücadele azmini e, artıracaktır. Sevr Antlaşması Mebuslar Meclisi tarafından onaylanmadığı için hukuken geçersizdir. T B M M Sevr Antlaşması'nı tanımamış, imzalayanları ise vatan haini ilan etmiştir ve sonrasında ne olmuştur? Ee, Kurtuluş Savaşı başarıya ulaştı. Kurtuluş Savaşı'nın başarıya ulaşması sonrasında Sevr Barış Antlaşması'nın yerine ne imzalanmıştır?
Lozan Barış Anlaşması imzalanmıştır. Dolayısıyla biz Birinci Dünya Savaşı'nın devamı niteliğinde Kurtuluş Savaşı ve bunun sonucunda da e, Lozan Barış Anlaşması'nı imzalamışızdır. Peki Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi dönemiyle ilgili gelen sorularımız neler varmış? Sorularımıza baktığımızda iki bin bir sorusu. Sorumuz şu: Birinci T B M M'de hükümet kurulmasına ilişkin olarak kabul edilen ilkelerden bazıları şunlardır. bir. Meclisin üstünde bir güç yoktur. iki. Mecliste toplanan milli iradeyi doğrudan vatanın geleceğine egemen kılmak esastır. üç. Padişah ve halife baskıdan kurtulduğu zaman meclisin düzenleyeceği esaslara göre yerini alacaktır. Peki soru cümlemiz neymiş? Bu ilkelerden hangileri halk egemenliğine dayanan, halk egemenliği ne demekti? Seçme seçilme, yönetimde halkın söz sahibi olması ve halkın seçtiklerinin e, milleti, millet adına karar vermesi. Burada her üç öncülde de nedir? E, halk egemenliğine dayanan bir hükümet kurulmasının planlandığı söylenebilir. Doğru cevabımız E seçeneği. Peki bir diğer sorumuz iki bin iki yılında gelmiş. yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde kabul edilen Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nda T B M M üyelerinin her biri yalnız kendisini seçen ilin milletvekili olmayıp bütün milletin vekilidir maddesi yer almaktadır. Bu maddeyle milletvekili seçiminde olayla, e, oyların sayımını kolaylaştırma, öyle bir şey yok. Birlik ve beraberliği sağlama var. Ulus egemenliğini pekiştirme var. Dolayısıyla doğru cevabımız nedir? E seçeneği iki ve üç. Bir diğer sorumuz e, ilk T B M M'nin, yani birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir iki üç durumlarından hangileri ulusalcı veya milliyetçi niteliğine kanıt olarak gösterilebilir? İstiklal Marşı'nı kabul etmesi, İstiklal Marşı e, yeni Türk Devleti'nin milliyetçi yapısının anlayışının göstergesidir. Misak-ı Milli, bakın e, burada da nedir? Yine zaten doğrudan milliyetçilikle ilgili bir kavram. E, bir ve üç doğru cevabımız e, nedir? C seçeneği. Ama nedir? Bazı vergileri artırması onun e, otoritesiyle ilgilidir. Ee, ilk T B M M'nin, yani birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yasama ve yürütme güçlerini kendisinde toplamasıyla, ki daha sonra buna ne eklenmişti? Yargı eklenmiş. Güçler Birliği ilkesi uygulanmıştı. Sonuçlarından hangilerine ulaşıldığı savunulabilir?
Mecliste fikir ayrılıklarından kaynaklanacak grupların, gruplaşmaların önlenmesi. Ee, birinci mecliste siyasi partiler yoktu. Ancak e, farklı görüş ve düşüncelere sahip milletvekillerinin oluşturdukları gruplar vardı. Ve e, nedir? Yasama ve yürütme güçlerinin birleştirilmesiyle bu engellenememiştir. Ama meclisin üstünlüğü sağlanmıştır. Meclisteki üye sayısının artırılmasıyla da bu durumun bir ilgisi yoktur. E, dolayısıyla doğru cevabımız nedir? B seçeneğidir. Yani yalnız iki. E, bir diğer sorumuz iki bin on sorusu. En yeni çıkan sorularımızdan birisi, en son sorularımızdan birisi ve biraz farklı bir soru. Ee, birazcık bilgi gerektiren bir soru. Birinci grup, ikinci grup. Yukarıda birinci grupta verilenlerden hangileri ikinci grupta verilenlerle doğru olarak eşleştirilmiştir? Bunun tersini de sorabilirdi. Eşleştirilmemiştir diye de sorulabilirdi. Ee, az bir bilgi ihtiyacımız var. Şimdi mantıken bu soruya baktığımızda birinci grupta birinci bilgi diyor ki İstanbul hükümetinin halkın dini duygularını kötüye kullanması, Anzavur ayaklanması. Birinci öncülümüz doğru. İkinci e, grubun ikinci e, öncülü Anadolu'da bazı ailelerin gücü ve otoriteyi ellerine geçirip T B M M'nin emirlerine karşı gelmesi Milli Kongre Cemiyeti. Milli Kongre Cemiyeti bir isyan hareketi değil. Nedir? E, <clears throat> o dönemde kurulan e, milli cemiyetlerden birisi. Milli mücadele için çalışmalar yapmışlar. Üçüncü e, bilgimiz azınlıkların bulundukları bölgelerde bağımsız devlet kurmak istemesi. E, isme baktığımızda ikinci grupta ne diyor? Delibaş Mehmet. E şimdi azınlık ismi değil bu. Azınlık Müslüman olmayanlara denilirdi. E, dolayısıyla nedir? E, bu doğru bir eşleştirme değil. Bazı Kuvayi Milliye Birliklerinin milli mücadelede yeni orduya katılmak istememesi, Demirci Mehmet Efe isyanı. Evet, bu doğru bir eşleştirmedir. Yapılan devrimlere karşı çıkılması, yani inkılaplara karşı çıkılması. Halbuki soru nedir? Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi dönemi sorusudur ve bu dönemde sadece bir tane inkılap vardır. O da saltanatın kaldırılmasıdır. E, devamında ne var? Ali Galip olayı. Ali Galip olayı nedir? E, Sivas Kongresi sırasında Elazığ valisi Ali Galip'in Sivas Kongresi'ni basıp dağıtması gibi bir durum söz konusu idi. E, ancak nedir? Bu olayda birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminin olayı değildir. E, dolayısıyla doğru cevabımız nedir? bir ve dört B seçeneğidir.